İstihare nasıl yapılır diye sorulmuş hocam.
İstihare <clears throat> esasen İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatta da ifade buyurduğu gibi hadiste geçen şekline baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden biriniz اِذَا hemme ahadukum istediği zaman, talep ettiği zaman da bir işe girişeceğinde e, abdest alsın, nama, iki rekatlık namaz kılsın. Sonra da Allahümme inni estahiruke bi'ilmike ve estakdiruke bi kudretike şeklinde devam eden e, bir dua vardır. E, bu duayı okusun buyurur Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İki rekatlık namazımızı kılıyoruz. Daha sonraki fukahanın beyan ettiği üzere birinci rekatta Kafirun suresi, ikinci rekatta İhlas suresini okuyoruz. Dolayısıyla bu iki rekatlık namazı kıldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sonra kalbinin meyletmiş olduğu şey neyse kalbine doğan şey onunla amel etsin. Yani namazı kıldık, bu duamızı da yaptık. O işe dair kalbimizde yapmaya dair bir meyil oluştu. O zaman o işi yapıyoruz veya yapmamaya dair bir meyil oluştuysa o zaman onu yapıyoruz. Bu şekilde istihare rivayetlerde anlatılır. Fakat daha sonra büyükler yani kalpler artık Allah'ın zikrinden gafil olunca kalp aslında bir aynadır. E, şehadeti vicdan diye vicdanın şehadetiyle amel etmek Hanefi mezhebinde de aslında fer'i delillerden bir tanesidir. İnsan e, kalp deyip geçmemek lazım. Molla Hüsrev Miratül Usul'de ifade eder. Fel amelu bi delilil kalbi inde ademi delilin fevkahu vacibun. Üzerinde daha büyük bir delil olmadığı sürece kalp deliliyle amel etmek vaciptir der. Şimdi kalp delili diye bir şey var. İnsan kalbi aynadır. Ama sonraları zikrullah'tan gafil olarak günahlarla, masiyetlerle gittikçe kalpler kararınca bunu ulema rüya yoluna tebdil etmişlerdir. Dolayısıyla şimdi yani namaz kılınıyor, sonra dua okunuyor, daha sonradan da yatılıyor rüyada görülen rüyanın efendime söyleyeyim yorumlanmasıyla hayırlı veyahut da şerli olduğuna dair bir çıkarımda bulunularak bu işin yapılıp yapılmaması gerektiği ifade ediliyor. İstihare kabataslak şekilde böyledir. Hatta İbn Abidin Rahimehullah Raddül Muhtar'ında yeşil veya sanıyorum beyazdı böyle bir renk görülecek olursa rüyada bunun hayırlı olacağı, kırmızı veya siyah gibi bir rengin görülmesi durumunda bunun şerre yorulacağına dair ifadeleri vardır. Bu tarz çıkarımlarla o işin hayırlı olup olmadığına dair bir şey haber almış ve buna dair bir işaret almış oluruz. İstihare bundan ibarettir.
Eyvallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.